Evet, hepinize merhaba. Bugün sizlerle çok değişik bir vlogumsu bir şey çekeceğim. Aa kedi, merhaba kedi. Ee, görüntüsüz vlog. Sadece yaşadığım anları kayda alacağım. Yani ses olarak ama görüntü almayacak. Çünkü görüntü çekmek istemiyorum. Neden diye sorarsanız, hani bazıları yüzünü falan göstermek istemiyor ya. Ondan işte ya. Şimdi okuldan çıktım. E, yürüyorum. Karşıdan karşıya da geçtim. Durakta otobüs bekliyorum şu an. İstanbul'da yaşıyorsanız son günlerde böyle perşembe, cuma günleri bu hafta böyle o kadar soğuk ki böyle şey e, kar yağacak falan diyorlar. Bence yağmayacak. Ama hava çok soğuk. Çünkü kar bir kere gelir yani İstanbul'a yani. Bir kere gelir ve gider. O kadar. Bazıları seksen yedi falan olacak diyor da neyse. Bence o kadar kar olmaz ama. Aa, dur. Evet, şu an ee, otobüsten indim. doksan yedi T diye bir tane otobüse bindim. Adı Taksim otobüsü. Yani otobüsten indim. doksan yedi T mi neydi? Adı Taksim. Benim olduğum yer Taksim. E, Taksim'den sonra yani ne geçiyor? Taksim Harbiye. Sonra biliyorsun yani. O kadar kolay. On kapalı deyip ya aslında şöyle buradan yetmiş yediye binip gideceğim. Ee, o yüzden yine otobüs bekliyorum. Ama harbiden ee, bu çanta bayağı ağır oluyor. Nasıl ağır oluyor? Şimdi şöyle anlatayım size. Benim bir e, şeyim var. E, normal kitaplarım var. Bir de okulun kurs olarak getirdiği bir tane daha kitap var. Bir de dershanenin kitapları var. Gerçekten ağır oluyor. Yani en ağır çanta buzgün oluyor. Çünkü hem okulun şeylerini koyuyorsun hem okulun bir de iki ders ayrı şey var. Bir de onun için koyuyorsun. Bir de dershanenin var. Onun için ayrı koyuyorsun. Yani çanta allak bullak oluyor yani. Çok kötü oluyor. Ve otobüs de gelmiyor. Otobüsten in, gelip indikten sonra tekrar başlatacağım kaydı. Çünkü bugün güzel bir şey oldu. Onu da anlatmam lazım. Herhalde e, bugünün en garip olayını bu otobüste yaşadım. Ne olduğunu şimdi size anlatacağım. Bir tane e, üç dört kişi yerli e, maske takmıyordu.
Yoldayım tabii, korona basılıyor. Ee, olay çıktı yani. Sen neden takmıyorsun? Sonra şoför oraya çalıştı böyle maskenizi takın falan. Sonra takmadılar. Sonra onu ee, şey yaptılar. Sonra otobüsten çıktı o da. Ya sonra bir sürü olay çıktı yani. O ona diyor tak maskeni. Bir de hani böyle dillerini bilmiyorlar ya, anlamıyorlar da. Ben hiç sustum böyle. Hemen yanında da dedikodu yapılıyor. <laughs> Yani çok garip bir şeydi. Ee, dur karşıya karşıya geçiyorum. <laughs> Çok garip bir otobüs şeyiydi ve çok kalabalıktı. Yani çantamı elime al- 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 alacaktım. E, dönemedim yani. Çantamı elime almak için dönemiyorum. Sanki bir şey beni şey yapıyor. Kimseye çarpmadan almaya çalışsam beş kişi ölür yani. O şekilde. Şimdi eve gidiyorum. Ee, bizim TÜBİTAK diye bir şeyimiz var. Teknoloji iyileştirme hareketi miydi neydi? Yok. Oydu herhalde, bilmiyorum. İşte o var. Oh, niye burada? Ee, onun için bize karton alınması söylendi. Ve ben de karton almaya gideceğim ama şimdi almayacağım. Ve videonun başında söylediğim iyi haber de şey, bugün ee, şöyle herhalde sınıfta zekilere verilen bir şey verildi. Yani çalışanlara zeki demeyeyim. Çalışan herkes yapabilir. Bana da verdiler ondan. O yüzden mutluyum yani. Öğretmenim beni çalışkan görüyormuş. İyi. Güzel. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim. Karşıdan karşıya geçiyorum. Ya ben niye burada indim ya? Ya otobüs o kadar çok karıştı ki. Bir durak önceden inmek zorunda kaldık çünkü. Ben de dursam biri bana laf atmak için yani her an bir şey olabilirdi yani. Yanlışlıkla birine çarptın, çat gittin yani. Ya bu gençler de hiç ayakta kalmamış bir yandan başlar. Artık nereden gidersin yani.
Ay yeter diye bağıracağım yani. O kadar kalabalıktı yani. Çok kalabalıktı. Ay. Neyse. Videoyu bitirsem mi? Yolculuk vlogu. Videonun adı yolculuk video ama görüntüsüz. Bence bayağı iyi olur. Bu videonun sonuna geldik. Ee, beğenmeyi ve like atmayı kaçırın. Ay çok yoruldum. Bay bay.